Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz ve serimiz arkadaşlar Aragon Krallığı. Arkadaşlar, Aragon Krallığı serisini çekmenin en büyük sebebi şüphesiz farkındayım ki ben de hep son dönemlerde genellikle Avrupa'nın şu coğrafyasından seriler çıktı. Avrupa coğrafyasından seriler çıktı, farkındayım. Polonya olsun, Prusya olsun, Büyük Britanya olsun. Ve şimdi serimiz ise arkadaşlar Aragon Krallığı. Bunun en büyük sebebi normalde genellikle devlet Kastilya Krallığı'yla birleşiyor. Lakin daha doğrusu Kastilya kendiliğiyle birleşiyor. Lakin biz burada birleştiren devlet onlar değil, biz olacağız. Ve Napoli diye bir şeyimiz var. Bunu elimizde tutmak çok zor. Ondan kaynaklı bunu hızlı birkaç yapacağız. Zorluk efsane, savaş klasik, oyunda yüzde seksen, saldırganlık yetmiş altı yani dur düşür şunu. Düşür yetmiş altı yetmiş, yetmiş olsun biraz. Tam yetmiş bir ve hazırsanız başlıyoruz. Şimdi bu arada şimdi bizim en büyük amacımız, benim arkadaşlardaki en büyük amacım şüphesiz ilk önce yanıma Portekizleri çekmek. Ben Portekizleri çekeceğim. Bu arada yapamayacak bir şey var mı? Var. İspanya var. Lan Allah aşkına bir şey diyeceğim de bu arada ben bunu çıkarırım. Ben şuraya çıkarırım. Kusura bakmayın, ben oraya almam. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne lan Allah aşkına, bu ne? İspanya için genellikle lan bir şey şurada tabak sevmedi, evet abi. Abi çok saçma yani. Direkt İspanya için buraya formlayacağım. Ben arkadaşlar oraya almam, hayatta girmem bilginize. Girmeyeceğim abicim, ne alaka bura ben. Ayrıca burada bir tane kutsal Romacık var. Kutsal Romacık diyorum çünkü ileride belki büyük devletler bunu işgal edebilir çünkü. Mesela Macarlar işgal edemez ama. Neyse arkadaşlar, çok fazla konuştum farkındayım. Vergileri klasik şey yapalım. İlk bölüm aynı Prusya Krallığı o serisi gibi çok saldırgan yapmayacağız ama ikinci bölüm az hareketli ikinci yapacağız. İkinci yapacağız. Evet, bu yüzden izleniyor mu? Evet, eder bir yakında. Bunlar gayet Asya bu ne? Ben İspanya'da yani İtalya'daki egemenliğimizi yok sayıyorum. Yani İtalya'daki de İtalya bizim devletimiz yok. Elimizde tutamayız arkadaşlar. Ben ondan kaynaklı İtalya'daki devleti yani Napoli Krallığı'nı bu arada şey yüksek fullleyeceğim çünkü fulllemek istiyorum. Evet, yanlış yaptık yine. Neyse. kırk beş mi kırk altı ben de anlamadım.
Kastilya ilişkilerimiz ama ben genellikle Aragon ama ben Aragon kralı olarak iyi kam bu arada devletimiz daha güçlü, ben de farkındayım ama çok zevkli bir seri olacağını çünkü kendimizde de çok güçlü bir devlet var. Ya ben o benim umurumda değil ya. Ben bu dev, ben bu ben bu devleti birleştireceğim. Bu bu halk artık mutlu olacak. Bu halk artık bu halk artık İspanyolları tanımıyor. Abi bu arada bir şey daha diyeceğim. Biz genellikle Kastilya deyip Kastilya ile birleş. Şöyle hakim biz şöyle Kastilya İspanyası oluyor benim gözümde yani. Bunu devleti birleştirenler Kastilya'dır. Kastilya birleştiriyor. Ondan kaynak benim gözümde bunlar adam değildir. O yüzden bizim devletlerde ne olursa olsun İspanya olsa bile biz devletimizin en büyük lideri Katalanlardır. Ya Aragonlar Katalan diyebilirim, onlar Katalan. Yoksa araştıracağım. Ses söz araştırıp geleceğim. Ama boş ver. Şimdi bir tarafta daha yeni daha yeni güçlenen Osmanlı var. Ancak Osmanlı çok güçlenir. Buna bizim Napoli ile ilişkilerde geçiyor madem. Bize niye ilişkilere geçilmiyor? Bizim ne suçumuz var lan? Napoli'leri galiba bu galiba örgütlenecek gibi hissediyorum valla. Ya abi ben bunu isyan etmeden böleceğim bilginizi. Valla ilhak edeceğim bunu ama şöyle ilhak edeceğim. İtalya'da durmayacağım yani. Direkt onu, o, onu işgal edeceğim. Kabul etmedi. Aha bittik. Vallahi bittik. Kabul etmedi. Aha artık yeni artık adam diyor ki lan bağımsız olacağım lan sana inat diyor resmen, bittik. Yüksek ihtimal ama bunu ben bu arada almayacağım. Bilginize daha da küçülteceğim. Yani Napoli kralı olacak ancak isyancı olmayacak. İsyancı olamayacak. İsyancı olamayacaklar çünkü boyunlarını bükeceğim. Eyvah Osmanlı'yla biz ilişkilere geçelim abi. Niye lan abi? Aha bittik. Osmanlı hakaret ediyor, iyi seyredin. Osmanlı'ya bence müttefik olmak evet. İki sene iki iki seridir Osmanlı Osmanlı Osmanlı. La yine müttefiklik. Evet. Yani şu an Osmanlı ama aslında Osmanlı müttefik olmaya gerek yok değil mi? Oğlum yok yok var var. Biz Habsburg değiliz. Biz kendi ben bu ben ben bunları ben bunu yok edeceğim.
Bu arada Kutsal Roma diye devlet olabilir ama bunlar çok güçsüz aslında. Size şöyle söyleyeyim, bir büyük bir devlet mesela Macar istese saldırsa başka yerde odaklansa, sen şöyle söyleyeyim, şunu düşürdüğü an şunu düşürürüz oğlum. Üç toprağı var zaten. Ben bile isyan ederim lan, bak bu isyan diyor. Hepsi isyan etse ordusu benim noktadan sonra artık yetmez. Yani anlıyorsunuz mu? Evet. Napoli Krallığı'nın, evet, bize kimler hakaret etti bar. Evet. Aha bittik. Vallahi bittik. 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 Vallahi bittik abi. Bu arada eğer biz bir de New World serisi vardı, eğer onu seçseydim yani New, yine Yeni Dünya, daha Dünya, Amerika kıtası daha şey olmuş. Bu var ama. Burada Fas ölüyor diye söyleyeyim. Yani Fas'ın Fas şuraya giriyordu ama şu toprak Kastiya'nın ve kıyı şeritleri Portekiz'in oluyordu. Çok garip bir algı oluyordu yani. Orada Fas serisi çekmek şey olur bildiğin ölmek gibi ölümüne. Yani dev of yani Osmanlı'da şöyle ölmekle aynı şey neredeyse. Yok yok bittik, vallahi bittik. Madem tek madem onu ben bağımsız bırakayım en iyisi de. Aha biz bittik beyler. Beyler bittik biz. Vallahi bittik şu an. Oğlum bitmedik lan. Hayır bitmeyeceğiz. Allah aşkına bir şey diyeceğim de ben, ben acaba şu Napoli'yi bağımsızlığını mı versem ya? Ya gerçekten bence Napoli'ye şu an bağımsızlığını versek de şöyle söyleyeyim. Yaşarız. Bence yaşarız Napoli'yi şey yapsak. Size şöyle söyleyeyim, ben benim en iyi aram kişi kim? Abi bittik ya. Vallahi bittik. Şu an evet. Aa kabul etti. Tamam. Şimdi teker teker onu böleceğim. Kuzey Napolyon dur. İtalya Cum İtalya yazıyoruz. Karatay dur İtalya. Şimdi şöyle böleceğiz adamları. İtalya Krallığı Kuzey. Hayır dur, kuzey değil. Şurası İtalya Krallığı. Şurası güney kısmı. Diğer İtalya.
Diğer İtalya. Roman İtalya. Kutsal Roma İtalya'sı. Hayır lan çok çok fazladır. Napoli'yi hiçbir şeyle bırak. Şurada küçük bir bölgede yaşasın. Abi çünkü en azından ben bunu böleyim ki en azından bize isyan edemesin. İtalya. Yok, Bitlis var. Hititler var. O zaman bunu şey yapıyoruz maalesef. Lombardlar. Bir şey, bir şey bakacağım. Bene, Bene, Bene yazınca çıkacak mı? Çıkarsın. Evet, Benevento var. Güzel. Benevento, o zaman şöyle yapalım. Benevento şu iki bölge alırken şurada da, da son İtalya geliyor. İtalya. Evet. Son İtalya geldi. Zaten renk ayarla. Renk ayarla. Renk ayarla. Renk ayarla. Tamam. Evet. Resmi olarak İtalya'yı böldük. Benim toprağım yok bu arada. Ve evet, şimdi nane yediğimiz senaryoya gelelim. Ordu sınırı şöyle yapacağım. Şununla hiç ancak savaş var mı? Allah aşkına ben savaşma edemeyeceğim. Maalesef şu Fransa'yı bir tokatlayalım. Şu Fransa'yı bir tokatlayalım. Akdeniz'den atacağım onu. Ben bu Fransa'yı tokatlayacağım. Sen hakaret ettiysen bana ilk seferimizi başlıyoruz serimizin. Evet, hadi bakalım. Gerçekten şu an gerçekten şu an kalmadan devam ediyoruz da abi şu an bir şey, bizim başkent niye bura? Ben başkentimi Barcelona yapmak istiyorum kardeşim. Bizim başkent aman değiştirmeyeceğim. Şimdi oradaki halk isteyen derler bizim başkenti değiştirdi. Bu adam bu adam idam edin falan derler. Şimdi ben uğraşmak istemiyorum. Evet. Hepsine savaş diyorum. Bekle beni, ben geliyorum. Tamam, hepsi düştü.
İlerleyebildiğim kadar ilerleyip Fransa'yı ikiye böleceğim. Bölme taktiği. Başlığı bile buldum galiba. Ha, dur hatta devlet kuralım lan, bekleyin bekleyin. Devlet kuralım hatta. Evet. Teker teker düştük ve barış antlaşmasını imzalayalım. Evet. Antlaşmaya göre ben bu toprakları alamıyorum. Aynen. Bu ben buna varım. Bu antlaşma bence güzel. Tamam. Evet. Küçük mini Fransa Krallığı kurduk. Tamam. Güney Fransa. Evet, hayatımıza geleceğiz en güçlü devletlerden birisi. Dur, aklıma fikir geldi. İngilizler. Dur, Portekiz aramıyor olmuş mu? Güzel. Portekiz müttefik alabiliyor muyuz? Olabiliyoruz aslında da aslında Portekiz'e işe yarar mı? Şöyle düşünsek, Portekiz onu arkalasa sonra Portekiz'i onunla birlikte yesek bence başarılı olur ya. Neyse ya. Aman. Şimdi yapmaya gerek yok zaten çünkü şu an seri bitiyor ya. Seri bitiyor diyorum ya. Şu an neyse bari bir sonra yapacağımız işleri bir sonraki bölüme bırakalım. Neyse arkadaşlar. Biz Aragon Krallığı olarak bu bölüm ne yaptık? Bu bölüm arkadaşlar Aragon Krallığı olarak ilk önce Napoli Krallığı'nı ilhak ettik ve onu dört eşit parçaya böldük. Sonra Fransa bizi arasında kötüleştirdiğini gördük ve Fransa'ya sefer düzenleyerek Fransa'yı mağlup ederek daha Fransa'ya ufak bir sefer düzenleyerek gün, gün aldığımız bölgeyi bilimsel Fransa'ya kurduk. Bizim Fransa'yı. Neyse arkadaşlar. Kendinize çok bakınız. Kanala bir abone olup bir de like atmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakınız. Görüşürüz ve bay bay.